Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Hafize Gaye Erkan, Merkez Bankası Başkanı'nın hafta sonu Hürriyet Gazetesi'ne verdiği mülakatın yankıları devam ediyor. Bu yankılar kimi zaman hani sempatik bir yönü oluyor bu yankıların. İşte TÜİK'in rakamlarına çok güvenmeyip biraz piyasaya gidip tebdili kıyafet, işte at kuyruğu yapıp hem eşofman giyip filan fiyat soruşturması. Halbuki aslında bütün marketlerin bütün fiyatları artık internette var ama işte bir sevimlilik faktörü oluyor. İşte Sadık abi varmış, apartman görevlisi, ondan istihbarat alıyormuş. Onunla tartışıyormuş soğan kaç lira, öyle mi böyle mi diye. Sonra kiralar çok yüksek, annesinin evine çıkmış, onu anlatmış Ahmet Hakan Coşkun'a filan. Bunlar hani kamuoyunda böyle aa ne güzel filan diye karşılandı ama ekonomi çevreleri öyle düşünmedi. Ekonomi çevreleri ya bunlar nasıl açıklamalar? Bunlar Merkez Bankası'nın şu ana kadar hani bizlerin de desteklediği kısmen bütün adımları geri alıyor filan dediler. Bunları sizlerle kısmen paylaştım dünkü yayınımda. Şimdi bugün daha sert eleştirileri hem de dost tavsiyesi olarak daha sert eleştirileri sizlerle paylaşacağım. Ali Babacan Deva Partisi Genel Başkanı ama yani Adalet Kalkınma Partisi'nin işte enflasyonu düşürdüğü, işsizliği düşürdüğü, efendime söyleyeyim ihracatı yükselttiği filan o dönemlerde işte Türk lirasının değerini nispeten yükselttiği o dönemlerde ekonominin başındaydı. Bir dönem Dışişleri Bakanlığı yaptı. Sonra yollar ayrıldı. Yollar ayrıldı. Bugün bir basın toplantısı vardı Ankara'da Ali Babacan'ın. Ben de gittim, ben de katıldım. Şimdi orada işte bu konuyu sordum. Sorunca Ali Babacan önce şöyle girdi lafa, sonra neden öyle girdiğini anladım. Yani sizlerle de paylaşacağım. Ya ben farkında değildim, arkadaşlar bana gösterdi dedi. Neden? İşte şimdi Ali Babacan'ın dost tavsiyesi, dost acı söyler diyerek sıraladığı Merkez Bankası başkanları böyle yapmaz. Merkez Bankası başkanları böyle yapmaz çerçevesinde doğrudan da Hafize Gaye Erkan'ı hedefe koymadan ama ne yapması gerektiğini adeta bir abi gibi ona söyleyen dört unsur var. Söylediği dört unsur var. Bunları sizle paylaşacağım. Bir, diyor ki Merkez Bankası başkanlarının çok iyi bir iletişim stratejisi olur ve Merkez Bankası başkanları hiç kimseye özel mülakat vermez diyor. Neden?
Çünkü diyor Merkez Bankası başkanlarının dünyada açıklamalarının bir anda, aynı anda herkesin eş zamanlı öğreneceği şekilde olmalıdır diyor. Yani ya genel bir açıklama yapar ya efendime söyleyeyim bir canlı yayında konuşur. İsteyen seyreder, isteyen seyretmez ama herkese açıktır. Bir basın toplantısında konuşur. Böylelikle peki ne olur? Olmazsa ne olur? Böyle olursa ne olur? Ha, diyor ki o zaman aksi halde diyor Ali Babacan, başka türlü haksızlıklara ve haksız kazançlara yol açabilir. Orada sorduk tabii, yani burada ben sordum. Yani burada şunu mu kastediyorsunuz? İşte sahipliği de bir iş grubu, sonuçta bir iş grubu olan bir gazetenin Hürriyet haber merkezinde bu bilgi herkesten ne bileyim belki yarım gün, belki bir gün önce var. İsterse bir saat önce olsun artık. Hani Babacan'ın da söylediği gibi robotlarla bu hani finans piyasasında saniyelerle oynuyor bu alım satılma. Tam olarak bunu söylüyorum dedi. Tam olarak bunu kastediyorum dedi. Bunu dedi kötü niyet aradığımdan, kötü niyetle yapmışlardır diye söylemiyorum. Ama Merkez Bankası başkanları böyle yapmaz. Dost acı söyler. Benim söylediklerimi bir tavsiye olarak alın dedi. Yani birinci söylediği Merkez Bankası başkanları açıklamalarını herkese aynı anda aynı şekilde yapar oldu. Hatta bunun için kendi dönemlerinden yani Adalet Kalkınma Partisi'nin ilk yıllarından bir örnek verdi. Biz dedi Merkez Bankası Başkanı bir açıklama yaptı dedi. Yani bir baktık dedi bir yabancı haber ajansı orada cümleleri öyle bir cımbızlayıp veriyor ki sırayla, aynı sırayla bizim işte Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı sırayla değil dedi. Kafasına göre öyle bir sırayla veriyor ki hani tamamen manipülatif. Piyasa bir iniyor, bir çıkıyor, bir şeyler oluyor. Ha bunun üzerine şöyle bir karar almıştık dedi. Merkez Bankası Başkanı açıklama yaptığı zaman bunu ajansa cümle cümle veriyorduk dedi. Önce bir cümle, piyasa onu oluyor, okuyor, herkes okuyor. Sonra ikinci cümle, herkes okuyor filan. Bu yola bile başvurmuştuk dedi. Böyle ama bir de hani özel mülakatla şey yapmak hani doğru değil şeklinde konuştu. Bu bir. İkincisi diyor ki Ali Babacan, Merkez Bankası başkanları yatırımcılarla, iş çevreleriyle birebir görüşme yapmaz. Tavsiye veremez. Telefonla dahi olsa. Çünkü Sayın Hafize Gaye Erkan diyordu ya işte ben yatırımcılara şöyle söyledim, böyle söyledim. Hatta bir tanesi işte 1,5 milyar dolar almış, işte bak ona da şöyle dedim filan diyor ya.
Diyor ki Ali Babacan, Merkez Bankası başkanları böyle yapmaz. Dünyada da yapmaz diyor. Bu güvenilirliği zedeler diyor. Bir yatırımcıya karşı bir başka yatırımcıyı kayırmak diye yorumlanır böyle bir niyetiniz olmasa bile diyor. Üçüncüsü, diyor ki Babacan, Merkez Bankası başkanlarının görevleri arasında ülkenin yöneticisine, Türkiye'de Cumhurbaşkanına güzellikler yapmak yoktur diyor. Hani demiş ya Sayın Erkan, Ahmet Hakan Coşkun'a yazdığı, söylediği kadarıyla, onun yazdığı kadarıyla demiş ya, bize 3 alan verin Türkiye'yi uçuralım. Nasıl savunma sanayi alanını yaptınız işte biz de yaparız filan. Onun görevleri arasında bu yoktur diyor. Çünkü bu emir komuta zincirini geri getirir diyor. Emir komuta zincirini, yani Cumhurbaşkanı bir şey söylesin biz yapalım. O zaman diyor siz nasıl Merkez Bankası bağımsız diye söyleyebileceksiniz diyor. Bu baştan onu yaralar. Hatta Merkez Bankası Başkanı hani görünüşte bile bağımsız değil, Cumhurbaşkanı'na hani bize şunu talimat verin de biz onu yapalım diyor konumunda diyor. Bu Merkez Bankası Başkanlığı'nın, özür dilerim, bağımsızlığını zedeler. Merkez Bankası başkanları bunu da yapmaz diyor. Gelelim dördüncüsüne. Diyor ki Ali Babacan, Merkez Bankası başkanları ülkenin ekonomik politikasına karışamazlar. Ülkenin ekonomik politikasının ne olduğunu, hani diyor ya daha kemer sıkmayacağız. Kemeri sıkacağımız kadar sıktık. Daha ne kadar sıkalım? Biz de bunu aman ne kadar güzel. Demek ki hani DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu söyleyince şaşırmayız biz bu söze ama Merkez Bankası Başkanı söyleyince takdir ediyoruz demiştik ya. Diyor ki bu yanlış. Çünkü Merkez Bankası'nın görevleri arasında ülkenin ekonomik politikasına müdahale yoktur diyor. Eğer kemer sıkma politikası var, yapılacaksa mesela bunu kim yapacak? Hazine ve Maliye Bakanı ya da Cumhurbaşkanı artık hani tek başına bütün yürütme kararlarını o verdiğine göre ama Hazine Maliye Bakanı söyleyecek. Cumhurbaşkanı da uygun görürse hadi bakalım biraz daha sıkalım kemerleri diyecek mesela. Yani buna karışamaz diyor. Onun görevi nedir diyor. Onun görevi Merkez Bankası kanununa göre fiyat istikrarı ve enflasyonla mücadele. Bugün diyor 200 liralık bir banknot eğer tedavüle çıktığında 134 dolar ediyorsa ama bugün 7 dolara inmişse işte Merkez Bankası Başkanı'nın görevi bununla mücadeledir diyor. Onun işi budur. Ülkenin ekonomik politikasına karışmak değildir diyor. Biz diyor Hafize Gaye Erkan ve ekibi geldiğinde 3 ay dikkatinizi çekiyorsa dedi Babacan hiçbir şey söylemedik. Çünkü doğru işler yapacaklarını söylüyorlardı. Ama şu anda gelinen noktada işte bu Bir parantez açayım. Hani başta dedim ya, arkadaşlar söyledi ben de baktım farkında değildim demesini sonradan anladım diye. İşte bu şeyden. Çünkü herkesle aynı anda duyurulacak şekilde Merkez Bankası Başkanı konuşmuyor ki. Bir yere özel mülakat veriyor. O mülakat yayınlanana kadar böyle bir niyet olsun olmasın diyor ki kuşku doğurur. Şimdi ama diyor şimdi yani dedik ya 3 ay dokunmadık ama 6 ay oldu, bakın para bulamıyorlar diyor. Para bulamıyorlar çünkü doğru işler, güvenilir işler yapmıyorlar diyor. Bir de Ali Babacan'ın bu ekonomi konusunda genel olarak çok ciddi bir eleştirisi var ama bunu şimdi söylemiyor. Yani iş başındayken ben şahidim, mülakat yapmıştım, yazı yazmıştım 2009-2010, 2009-2010 yıllarında da söylüyordu bunu. Önemli olan yargı, bizim yargı reformunu yapmamız diye. Şimdi de onu söylüyor ki esas bir yargı reformu, hukuk reformu yapması lazım Türkiye'nin güvenilirliğini sağlamak için. Bakın diyor 6,5 ay oldu. Dışarıdan dövizle borçlanmak istiyor Türkiye, borçlanamıyor. Körfez ülkelerinden dahi diyor. Yani hakikaten oradan sözler var. 20 milyar Katar'dan, 20 milyar Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen para var mı? Yok. Gelen para yok. Sadece sözü var. Neyse, iki tane çok ciddi eleştirisi var Merkez Bankası'na Ali Babacan'ın. Biri, ikisi de şeffaflık üzerine. Biri, Merkez Bankası'nın ne kadar döviz satışı yaptığını bilmiyoruz diyor. 2019'a kadar bunlar açıklanıyordu diyor. Biz açıklıyorduk diyor. Bizim zamanımızda da açıklıyorduk diyor. Şimdi açıklanmıyor. Bilmiyoruz ne kadar döviz satışı yapıldığını. İkincisi de diyor kur korumalı mevduat ödemeleri Merkez Bankası'na devroldu. Ne kadar ödeme yapılıyor? Hatırlayacaksınız Şahap Kavcıoğlu döneminde bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan Bütçe Komisyonu'nda tartışmalara, ciddi tartışmalara yol açmıştı. Şimdi hala soruyor Ali Babacan ne kadar ödeme yapılıyor diye. Tamam, nasıl yapıldığını biliyoruz diyor. Para basıyor diyor. Darphane para basıyor, oradan yapılıyor ödemeler. Ama ne kadar ödeme? Yani kur korumalıya ne kadar ödeme yapılıyor? Ne kadar döviz satışı yapılıyor dövizi düşük tutmak için? Bunları Merkez Bankası açıklamalı, ciddi bir şeffaflık problemi ortaya çıkmaya başladı ya da yeniden ortaya çıkmaya başladı diyor. Sonra siyasi konular da tabii Babacan'la konuştuk. Mesela seçimlere neden ayrı parti olarak giriyor DEVA Partisi diye. Bu diyor ki çok açık. Biz hani kurulduğumuzdan bu yana ilk genel seçimlerde kendi logomuzla, kendi ismimizle çıkamadık. Millet İttifakı içinde çıktık. Orada çok sert bir eleştiri getirdi. Öz eleştiri aslında. Yani biz dedi vatandaş dedi şuna baktı dedi. Bu altı parti bir arada kavgasız dövüşsüz bu ülkeyi idare edebilir mi?
Biz ancak %48'e güven verebildik dedi. %52'ye güven veremedik dedi. Şimdi biz kendi kimliğimizle ilk seçimlere bu yerel seçimde girmek istiyoruz dedi. Kendi logomuzla bir boyumuzun ölçüsünü görmek istiyoruz, iddialıyız dedi. Bir soru geldi. Neden bu Saadet ve yani Sayın Bitmez vefat etti ya, hani kalp krizi geçirdi milletvekili. Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi bir milletvekili yine bütçe görüşmelerinin bitimine kadar diye hani ödünç verdi. Gruptan düşmesin Saadet gelecek diye. Niye siz vermediniz diye şey yaptı. Dediler, dedi ki o da ya hemen o gün temas kuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi devreye girdi. Biz de değerlendiriyorduk ama dedi bizim asıl sorunumuz Gelecek Partisi'nin bir grup kurması. Tabii hemen sorular soruldu. Yani hangi parti hedef, <laughs> nereden alacaksınız? Siz de İyi Parti'nin zamanında yaptığı gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nden ödünç milletvekili mi isteyeceksiniz? Filan. Ondan sonra yok dedi, yerel seçimler geçsin ondan sonra bakacağız dedi. Bunlar da siyasi olarak yani biz iddialıyız, şey yapacağız diyor. Kendi şeyimizle gireceğiz ama kapılarda kapalık değil. İstisnai durumlarda bizim kendi teşkilatımızdan yerel olarak ya biz şu partiyle işbirliği yapsak, şu partinin adayını desteklesek daha iyi olur derse onu değerlendiririz. Ama onun dışında diyor ilke olarak böyle bir şeyimiz yok diyor. Fakat ben Merkez Bankası ne yapmaz diye sıraladığı 4 maddeyi Hafize Gaye Erkan Merkez Bankası Başkanımızın mülakatı, özel mülakatı üzerine söylediklerini önemsedim. Sizlerle de onu paylaştım. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.